Allah'ım, dünya ve ahiretimi mutlu edecek bir rahmetle beni kuşat. Beni asla bozmayacağım bir tevbeye erdir. Tevbemi de kabul et. Hiç mi hiç sapmayacağım şekilde doğru yola yönlendir Allah'ım. Beni günahlara dalmanın aşağılığından sana itaat etmenin yüceliğine ulaştır. Haram kıldıklarına muhtaç kılmaksızın helal kıldıklarınla yetindir. Lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme ya Rabbi. Amin.